Herkese selam arkadaşlar. Casino Yenilmezler kanalından herkese tekrar ve tekrar selam diyorum. Arkadaşlar ben Kıvılcım. Ortak kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Christmas Big Bass Bonanza oyununu oynayacağız. Farm atacağım ama şu an konuşurken bir bonusa götürseydin çok mutlu olurdum. Arkadaşlar küçük kasam var. altı bin beş yüz. Vallahi altı bin beş yüz T L'lik bir kasayla başladım. Betimi de sanki param çokmuş gibi elliye çektim. Yani işin bu noktasında arkadaşlar anlık sadece iki veya üç dakika içerisinde ya batarız ya çıkarız mantığındayım. Çünkü eğer bu kadar farmlamada kazanç sağlamazsa bu oyun beş bin dokuz yüze düştük mesela. Kasamızı çok basit bir şekilde düşürebiliriz arkadaşlar. Ama güzel bir bonus yakalarsak veya güzel bir ara kazanç yakalarsak da elli T L'lik bet bize arkadaşlar çok iyi bir kazanç sağlayabilir. Yani şu an farm atıyorum. Ee, dediğim gibi normal satın alma olaylarına girişmek istemiyorum. Zaten altı bin beş yüz T L'lik arkadaşlar. <laughs> Bir param var. Yani çok büyük bir satın alma yapamam. O yüzden umudumuz elliden bizi bonusa götürmesi oyunun. Ver, ver, ver. Abi iki de bırakma sürekli ya. Heyecan yapıyorum ya. Aha dört taneden girdi. İyi ki iki de bırakmışsın. Diğer tarafı hiç önemli değil. Tamamdır. <laughs> Dört taneden girdik. Şimdi Noel Baba lazım. Noel Baba lazım. bir, iki, üç. Güzel para ödedi. Başlangıçtan bir sekiz yüz elli T L aldık arkadaşlar. Her Noel Baba geldiğinde böyle bin bin alsak bence gayet güzel olur diye düşünüyorum. İki tane birden attı. Hadi bak artı on free spin ve çarpı ikiye gidebiliriz. Çarpı ikiye gönderebilirsin bizi. altı free spin var zaten. Bir zahmet çarpı iki değil hatta çarpı üçe göndermen lazım.
Süpersin. Artı on çarpı ikiden devam ediyoruz. Sadece uzatması lazım ya. Haydi Noel Baba. Çarpı ikiden bize patlat şöyle güzel bir paraya. Bak elli tane, elli tane yalnız konuşamadım. elli betten çeviriyoruz. Yani elli betten çevirmek demek senin bana gerçekten, e, yüksek miktarda para vermen demek. Noel Baba. Abi hiç atmıyorsun ha. Bak sinirlenmeye başladım. Ben sinirlendiğim zaman para kaybediyorum. Beni sinirlendirme. Gözünü seveyim ne olursun. İki tane şuraya bir Noel Baba atacaksın ya. yüz T L'ye attı şaka gibi. Sabahtan beri beş yüzler altı yüzler havada uçuşuyor. iki, dört yüz, bin dört yüz. Çok aşırı şekilde az. Yani bonusa girip verdiği para o kadar az ki. Haydi Big Bass. Aha dur dur. Bak şimdi. Bak iki bin beş yüz çok azdı. iki bin beş yüz gerçekten çok azdı. Bana güzel bir Noel Baba yakalat. Hiçbir şey atmıyor. <laughs> Hiçbir şey atmıyor. Ya niye böyle yapıyorsun sürekli ya? Sürekli neden bunu yapıyorsun? Bak son anda eğer beni artı ona götürürsen gerçekten şok olurum. Gerçekten şok olurum. Son free spin, son free spin gönderdin ve abicim ya bir tane uzatma vereceksin. Yapma bunu be. Yapma bunu, gözünü seveyim. Bir tane uzatma vereceksin.
Şimdi gençler biz e, altı bin beş yüz T L'lik bir kasayla başladık. Genel olarak biliyorsunuz ki ben e, kasamı iki katı yapıp çıkıyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi yine öyle bir mantığa gireceğim. E, on iki bin, on üç bin civarında arkadaşlar. Baktık ama yine kazandırıyor, bir şeyler yapıyor. En olmadı böyle bir on beş bin civarında çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani kasamı oraya kadar ilerletmek istiyorum. Ama bunun için bana bonus vermen lazım. Bak elliden çeviriyoruz ve her çevirmede para kaybediyorum. <laughs> O yüzden gözünü seveyim ne olursun. Bana şuradan bir bonus patlatır mısın? Gerçekten. Aha geldi. Çok böyle anlık geliyor ya. Hiç böyle beklemediğim anda bonus atıyor. Bak bu bizim üçüncü bonusumuz. Yanlış hatırlamıyorsam gerçekten. Üçüncü bonusumuz artık ne olursun ya. Artık şöyle bir beş bin altı bin alabilir miyim? bin T L verdim. İlk Noel amcadan bin T L'yi aldık. Ben anlamadım ki Noel amca bizi yaramazlar listesine mi ekledi? Hani öyle bir şey var ya, yaramazlar listesindeysen hediye alamazsın diye. Hadi be. bin dört yüz elli. Bak bin dört yüz elli, iki bin sekiz yüz falan. Pardon üç bin iki yüz falan. Matematik hesabım. on bir beş yüzde falanız. Hatta şu an hemen hemen arkadaşlar zorlasak kendi kasamıza ulaştık. Ama işte, e, istediğim kasa bu değil. Takıntı yaptım. Ben on üç ve üstü istiyorum. <laughs> Yemin ederim bak on üç ve üstü isterken de eğer kasayı düşürürsem kendime çok kızarım. Bir tanesi altta, bir tanesi üstte kaldı bonusun. Bakar mısın duruma? Yapma bunu, şaka yapıyorsun ya. Hadi hadi hadi. Abi tek bir bonus. Ne olursun bak tek bir bonus istiyorum senden.
yirmi beş. Bu spin sayımız son yirmi beşe totem yapalım. Bu yirmi beşin içinde bana bir bonus ver. Lütfen. yirmi beşin içinde arkadaşlar bir bonus alacağız. Vallahi totem yapmıştım. Ne olur tut, ne olur tut. Lütfen, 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 lütfen. Abi geldi, yemin ederim geldi. Allah'ım yine bir dilek hakkımı boşa kullandım. <laughs> Yine bir dilek hakkımı kumardan yana kullandım. Gerçekten uslanmazım ya ben. Her şeyde her dilek hakkımı kumarda kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, kumarda kazanalım. Yapacak başka bir şey yok. Ama bak yine bonus attın. Yine bonus verdin. Teşekkür ederim. Bonus aldık. Da yani hani bir Noel amca da gelsene. beş yüz T L. üç yüz elli. Süpersin. Verdin mi? Abicim. on bir. on birdeyiz. Kasayı çok düşürmek istemiyorum. Bak gözünü seveyim ne olursun şu kasayı bana çok düşürme. yedi yüz elli attı. Son. Hadi. Hadi artık bak. Hadi artık lütfen ya. Ya lütfen ya. Satın alma yapmak istemiyorum ama beni buna zorluyorsun. Oha beş tane. Arkadaşlar insan bazen kendi şansını kendi yaratmalı. Bak on sekiz free spin'de beni çarpı üçe götürmen lazım ya. Ne olursun bak. Ne varsa kendi şansında var diyeceğim. Ne varsa kendi şansında var. Ver onu bana. Ver o şansı bana.
Abi on üç free spin kaldı. iki yüz süpersin. Gönder gelsin. Aha. Uzatmaya verdi bak. Ama ben artık çarpı ikiyi kabul etmiyorum. Ben çarpı üç istiyorum arkadaşlar. Sabahtan beri deli gibi bonusa götürdü bizi. Ama ben artık çarpı üçü görmek istiyorum. Süpersin. Süpersin. Daha altı bir spinimiz var. Zaten artı on da oradan gelecek. İki tane daha verirsen artı yirmi alırız ya. İki tane daha atarsa artı yirmimizi alırız yani. At bir tane daha at. Bir de çarpı üçü garantileyelim. Bu arada üç bin T L de çok az ha. Yani şu tabloya üç bin T L gerçekten çok az. Yemin ederim tek, tek bonusta çarpı üçe kadar okeyledik. Süpersin. Arkadaşlar bence büyük konuşmayayım ama oha bu arada bin yedi yüz elli. Bu arada arkadaşlar bence tahminimce çarpı onu biz garantileriz ya. Çünkü zaten şimdi şu an çarpı ikinin şeyini kullanıyoruz. E, free spin'ini kullanıyoruz. Bir de normal çarpı üçün free spin'ini kullanacağız. Bir zahmet çarpı ona gitsin ya. Hadi. Bana bol bol Noel amca atar mısın? Ne olursun bak ben şu çarpı ikileri değerlendirmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bonus bittiği anda çıkarım. Ee, çünkü kasam şu anda zaten on altı bin, on beş bakayım. Yo aynen on yedi olmuş pardon. Kasam şu anda on yediyi gördü arkadaşlar ki çarpı onu da yemin ederim okeyledik. Çarpı onu okeyledik. Şu anda artı yirmi free spinimiz var arkadaşlar. Baya baya bol bol gidecek yani burası. Burası baya gidecek. Şimdi on bin buradan aldık. Şimdi çarpı üçte bana Noel amca at. Onu bir çarpı üç yapalım ne olur be. Boş geçme. yirmi free spin'i boş geçmezsin diye düşünüyorum. yirmi free spin'i boş geçmezsin diye düşünüyorum. Verdin iki bin beş yüz. on iki, yirmi. yirmi bin yaptık.
Gönder gelsin. üç bin yedi yüz. üç bin yedi yüz yirmi beş falan, o yirmi altı olduk. Abi. Daha on free spin'imiz var bizim. Aa, unuttum ben onu. Doğru. Ben şu an bunu on free spin sandım ama daha bizim çarpı onluk, ee, Noel amcamız var. Çarpı on da getirsin. O çarpı onla bak elli betten benim şu an var ya elli altmış K olmam lazım ya. Bana Noel amca yakalatıp elli altmış K yapmam lazım benim. Ama on çarpanda bence vermez. on çarpanda vermez. Hiç inanmıyorum şu anda. O parayı bana vermez. Helal olsun. yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüz otuz dört falan olduk arkadaşlar. Kasamızı şu anda yani altı katına çıkarttım. Kasayı altı katına çıkarttım. altı bin beş yüze başlamıştık. kırk yedi. yedi veya sekiz katına falan gittik arkadaşlar. Ben daha fazla devam etmem tabii ki de. Bu paradan sonra zaten devam etmek çok büyük bir saçmalık olur. Alır harcarım arkadaşlar. Son mu? Vermedi mi? kırk yedide mi bitirdik? Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Benim kanalımda takip etmeyi unutmayın. Kıvılcım Slot Casino kanalımızın adı. Ee, başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.